Arkadaşlar, Spor Toto 11. hafta yorumlarımıza. Şimdi başlayacağız 11. haftamıza. Milli ara bitti çok şükür, milli aradan ben yıldım. Yani çok kötü bir para verdi. Herkes bildi. Çok favorilerdi. Abi ligimiz olsun, Süper Ligimiz olsun, maçlarımız olsun, sürprizlerimiz çıksın. Avrupa'mız var. 6 maç. Dersimize çalıştık. Şimdi ilk maçımıza başlayacağız. Kayseri Spor, Gaziantep Spor'la oynayacak. Ve bugün bir değişiklik yapacağız. İlk maçımızın yorumlarını Selahattin arkadaşıma vereceğim. İkinci maçları yani ben yorumlayacağım ikinci tercihleri olarak. Burada Kayseri'de ben sadece yorumla başlıyorum arkadaşlar şu şekilde. Kayseri Spor'un hiç galibiyeti yok. Geçen hafta 1-1 berabere kaldılar Başakşehir'le. Gaziantep ise ilk hafta Bodrum Spor'u yendi ve inişli çıkışlı maçlar oynadılar. O da son maçında 1-1 kaldı. İki takım da 1-1 1-1 bitti. Son maçları Beşiktaş'a son dakika gol attılar. Gaziantep 1-1 kopardı. Kayseri'de Başakşehir'le 1-1 kaldı. Evet arkadaşım, şöyle S yazalım. Selahattin arkadaşımın yorumu bu maça ne olur?
Bir tek.
Kayseri kazanır dedi. Ben de burada Kayseri'nin artık ilk galibiyetini alacağını banko gözüyle bakıyorum arkadaşlar. Eğer bütçem yüksek, ben 1000 lira 1024 oynuyorum ya da daha yüksek oynuyorum diyorsanız bir ihtimal 0 alabilirsiniz arkadaşlar. Burada 1, 1-0 denilebilir arkadaşlar. İlk tercihimiz 1. Evet, ikinci maçımız Trabzonspor Başakşehir. Trabzonspor da beraberliklerin takımı oldu. Başakşehir'in bir sonraki hafta içi maçı var. Burada ben Trabzon diyeceğim ama arkadaşıma da soralım burada. Sence ki tercihin nedir?
Tek 0.
Tek 0 dedi. Şöyle yapalım. 0 aldı. Ben burada 1 diyeceğim ama sonraki düşüncem tabii ki burada da 0'dır. Şurada ilk iki maçı deplasmanlar kazanamaz diyorum arkadaşlar. Antalya Spor Galatasaray'la oynayacak. Antalya Spor evinde yok pardon Antalya son 3 maçları hiç kazanamıyor arkadaşlar. Galatasaray ise çıktığı 3 deplasman maçında 3'ünü de kazandı arkadaşlar. Senin tercihin burada nedir?
1-2.
1-2 dedi arkadaşım. Sürprize gitti. Alex Galatasaray'ı yenebilir dedi. Ben ise burada Galatasaray'ı tek atıyorum. Burada ben bütçe harcamak istemiyorum. Burada yazdıklarımız bizim kuponlarımız değildir. Yanlış anlamayın. Burada sadece maçı yorumluyoruz. Bankomuzu söylüyoruz. Tercihlerimizi söylüyoruz arkadaşlar. Dördüncü maçımız Eyüp Spor Göztepe Spor'la oynayacak. Göztepe ile oynayacak. Eyüp ve Göztepe ikisi de 12 puanlı arkadaşlar. Göztepe deplasmanda hiç kazanamadı. Deplasmanda şöyle eksi yazıyoruz. Hiç kazanamadı bu zamana kadar oynadığı maçlarda.
İlk tercihi benim düşüncem söyleyeceğim şimdi ama ilk baş Selahattin arkadaşıma vereyim. Sence?
2 tek.
Göztepe'yi tek dedi. Benim ise ilk tercihim burada 0 arkadaşlar. Birbirine yenişemeyeceklerini düşünüyorum ama biri kazanırsa ben ev sahibi tarafına gideceğini düşünüyorum. Bir düşünüyorum. Göztepe şu anda deplasmanda biraz daha kötü oynuyor. Sivasspor Hatay. Evet arkadaşlar, Sivas'ta Manay'ın sakatlığı devam ediyor. Normalde 1 olabilir ama ben buradaki tercihimi şöyle söyleyeyim. 1 olabilir. Hatay'ın da hiç galibiyeti yok. Aynı Kayseri gibi. Burada bu iki galibiyeti olmayan da takımların bu hafta ikisi de kazanabilir. Ben burada birin yanına 0 almayacağım da 1-2 diyeceğim arkadaşlar. Sen ne düşünüyorsun?
2 tek.
2 tek dedi. Hani Hatay daha da sürpriz. Ben burada Sivas hani tek atılıyor genelde. Hani yanına 0 plase değil de 1-2 sürpriz olarak düşündüm. Beşiktaş Konyaspor'u ağırlayacak. Beşiktaş 3 iç saha maçını evinde oynadığı 3 iç saha maçında kazandı. Burada Beşiktaş Konya. Konya'da inişi çıkışı oynuyor, yeniyor, kaybediyor, belirsiz. Senin düşüncen burada nedir?
0 tek.
0 dedi, sürprize gitti arkadaşım. Biri falan almayı da düşünmedi. Ama benim düşüncem burada bütçe harcamadan benim bankom Beşiktaş. Beşiktaş kazanır diyorum. Alanya Spor Kasımpaşa'yı ağırlayacak. Kasımpaşa 3 maçtır berabere kalıyor arkadaşlar. Alanya ise inişi çıkışlı bir grafiği var. Ben burada kapatılmasını öne sürüyorum ama sen ne diyorsun burada?
0-2.
0-2 dedi. 0-2 Kasımpaşa'yı yanına aldı. Burada ben 0-2. Ben burada hani şöyle söyleyeyim. 1-0 olur. 0-2 olur. 0'ın yanında iki tercihten biri alınmalı. Yani buraya kapatmıyorsan iki tercihle oynanmalıdır. Evet arkadaşlar, ligimizin şu anda flash ekiplerinden Samsunspor Fenerbahçe'yi ağırlayacak. Fenerbahçe sadece Göztepe ile berabere kaldı deplasmanda. Diğer maçlarını kazandı. Samsun ise son 4 maçını kazandı arkadaşlar ligde. Ama Samsun'un şu anda hiç beraberliği olmayan takımlardan biridir. Senin düşüncen burada nedir?
Samsun tek.
Samsun dedi arkadaşım, bayağı bir sürprize gitti. Seyircisi yani full çekecektir stat ama ben burada Fenerbahçe'den biraz yana olacağım. Normalde benim düşüncem 0. Şöyle söyleyeyim, benim düşüncem 0 tek. Ama kazanan olursa büyük maç faktörü, işte büyük takım faktörü olarak 2'yi alacağım arkadaşlar. Pazartesinin yani Toto'nun son maçı. Bodrum Spor Çaykur Rize. Bunu normalde son maç olduğu için şöyle yapalım. Bütçesi olan kapatsın. Bütçesi olmayan Yani son maça illa iki ihtimal girmelidir. Sence nasıl olmalıdır?
0-2.
0-2 dedi. Benim düşüncemse geçen hafta kazanan Çaykur Rizespor, uzun zamandır kazanamayan Çaykur Rizespor. Yani Bodrum'da forvet Seferi de kart cezalısı arkadaşlar. Maç pazartesi, tekrar söylüyorum. Unutmayalım. %26 oynanma oranıyla ben Rize'den yanayım. %48-49 oynanma oranı var Bodrum'un. Ben burada şeyden yanayım arkadaşlar. Biraz daha sürpriz. Bodrum burada kazanamaz. 0-2 olur ya da 2'den yanayız arkadaşlar. Rize kazanır diye. Şimdi Avrupa maçlarımızı yorumlayacağız. Avrupa maçları da birbirinden zorlu geçecek. Geçen hafta Frankfurt Münih vardı yani milli maç öncesinden sonra. Orada da 3-3 berabere kaldılar. Leverkusen'le son iki maçta berabere kalıyor arkadaşlar. Yani benim burada düşüncem ilk başta 1. Senin düşüncen nedir?
0-2.
0-2 Frankfurt dedi. Benim burada Leverkusen tekimdir ama büyük kupon oynayanlara 0 öneriyorum arkadaşlar. Newcastle United Brighton'la oynuyor Ferdi Kadıoğlu'yla. Burada senin bir tercihin var mı? Hemen anlatayım mı, nasıl isteriz?
0-2.
0-2 Brighton'dan yana ama ben şunu söylüyorum. Buranın altını çiziyorum Newcastle'ın. Newcastle da kendi sahasında çok iyi oynayan bir takım. Tottenham'ı burada yendiler. Geçen hafta yani o da milli maçtan önce City ile Manchester City ile 1-1 berabere kaldılar. 1-0 yeniliyorlardı. İkinci yarı çevirdiler. Ben burada ilk başım Newcastle'dan yanayım arkadaşlar. Ama isteyen olursa 0 yanına alabilir. İlk tercihim Newcastle'dır. Evet arkadaşlar, bir zorlu maç daha. Liverpool Chelsea. Liverpool tamam çok formda lider ama şu ana kadar Chelsea, işte Arsenal, City böyle takımlarla oynamadı. Hep böyle biraz daha düşük takımlarla oynadı. Ve şu anda liderler. Chelsea'de ilk hafta kaybetti. Sonrasında hiç maç kaybetmedi. İki takım da iyi oynuyorlar. Normalde bütçesi olan kapatsın ama kapatmayan da iki ihtimal alsın. Senin burada tercihin?
Kapalı.
Normalde kapalı olması lazım. Maçın içinden çıkılamaz. Ama benim tercihim ilk başta tek atmak istiyorsan 0 arkadaşlar. Eğer sürprizden yana gitmek istiyorsan burada kapalı olduğunu belirtelim arkadaşımın yorumunda. Sürprizden yana gitmek istiyorsan 0-2'dir arkadaşlar. Anfield'da oynuyoruz ama <clears throat> ben burada Chelsea'den yana olacağım arkadaşlar. Şimdi İspanya'dayız. Barcelona Sevilla. Barcelona bir sonraki hafta El Clasico maçı var arkadaşlar. Real Madrid'le oynayacak. Real Madrid'le oynamadan önce burada hata yapmayacaklarını, yani Toto'nun komple bu 15 maçın en çok oynanma oranı %90'la arkadaşlar oynanma oranı var. Biz bunu salı gecesi çarşambaya bağlayan akşam çekiyoruz bu yayınımızı. Yani siz cuma akşamı ya da cumartesi maç başlamadan, Kayseri maçı başlamadan oynayacağınız zaman bir daha bakın. Oynanma oranı düşmüş mü düşmemiş mi? Şu anda en yüksek Barcelona'nın. Ben burada Barça'yı tek geçeceğim. Sence?
1-2.
1-2 dedi. Sevilla'nın deplasmanda hiç galibiyeti yok. Bunu ben söyleyeyim maçı geçmeden. 1-2 bayağı bir sürprize gittik. Juventus Lazio. Juventus'ta son dakika golüyle 1-1 beraber kaldılar son maçında. Lazio da iyi bir takım, sert bir takım. Yani burada Juventus bence ilk tercihim burada sıfırdır. İki takım da 13 puanlıdır. Birbirlerini kırmazlar diyorum. Sen ne diyorsun?
Tek 0.
Aynı görüşteyiz arkadaşlar. İkimiz de sıfırdan yanayız. Ama burada kazanır kim olur derseniz Kenan Yıldız'ın takımı Yunanistan Kenan'ın takımı burada Juventus'tan yanayız arkadaşlar. Juventus bir adım daha öndedir arkadaşlar. Roma Inter. Inter ise Inter biraz daha formda gibi. Yani ben burada da sıfır ağır basıyor bana göre ama kazanan olursa Inter yanındayım. Sence?
1-0.
Arkadaşım 1-0 dedi, ben 0-2 dedim. Yani burada ben Inter'de toparlandı. City ile de Şampiyonlar Ligi'nde iyi oynadılar. Herkese burada tekrar öneriyorum. 0 olabilir şu iki İtalya maçı. Arkadaşlar 15 maçımızı yorumladık. Bankolarımıza şöyle gelelim. İlk maç Kayseri, ikinci maç Trabzon, üçüncü maç Galatasaray. 1-1-2 görüşündeyim. Eyüp'te sıfırdan yanayım. Hatay sürprizinden yanayım. Beşiktaş 1'den yana. Alanya maçı abi burada belirsiziz. Burada Samsun ya da 1-0 sürprizinden yanayız. Burada Rize'den. Leverkusen Newcastle United. Burada 0. Barcelona sıfırlar önde. 1'ler 2 önde. Benim görüşüm bu şekildedir. Kanalımıza abone olmanızı tavsiye ediyoruz. Abone olup bizleri izlediğinizde, likeladığınızda daha çok 15'e, 14, 13 ikramiyelerini bulmayı tercih edeceğiz. Sürpriz şekilde de yorumladık. Favorilerimizi de verdik. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Abone olmanıza çok rica ederim. Hayırlı akşamlar diliyoruz. Biz tekrar söylüyorum. Salı gününden çarşamba akşamına bağlayan gece saat 12'de çektik. Cuma günü, cumartesi başlayacak maçlar. Cuma akşamı, cumartesi günü sakat cezalılara tekrar bakabilirsiniz. Biz baktık, söyledik. Tekrar mesela antrenmanda ya da milli takımda sakat gelenler olabilir. Onlara dikkat edip son tercihlerinizi daha dikkatli yapmanızı rica ederim. Herkese bol şanslar, hayırlı akşamlar, hayırlı haftalar dileriz.